My Life TV.
Peki aile büyükleri işin içine karışınca, yani anne baba ve büyük anne, büyük baba ve çocuk yakınları nasıl bir ağız birliği içinde hareket edebilirler?
Genellikle sorunlu çocuklardan, özellikle otorite boşluğu olan ya da çocuk merkezcili ailelerde gördüğümüz problemlerden birisi bu. Baba evet diyor ya da hayır diyor, anne evet diyor. Anne hayır diyor, babaanne evet diyor. Herkes bırakın çocuk, bırakın çocuk. O daha küçük. O zaman çocuk sadece şunu öğreniyor. O çocuk üzerinde disiplin kurabilir miyiz? Anne hayır dediği zaman baba da hayır demesi lazım. Ya da babaanne ya da anne, dede fark etmiyor. Eğer birimiz evet dersek sistem Amerikan kapıya dönüşüyor. Çocuk hangi kanattan girip çıkacağını öğreniyor. Gene çocuk kendi istediğini, kendi bildiğini yapmaya devam ediyor. O yüzden 4 kişilik bir ailede eğer o problem anne bu yemeği yiyeceksin diyorsa o baba buna bırakın, ağlatmayın, aç bırak yatırmayın deyip devreye girmemeli. O senin annenle olan sorun, o sorununu annenle çözeceksin, çözmek zorundasın. Çünkü biz annenin yaptığı bütün yemekleri yediğimize göre senin de yemen gerekiyor deyip annenin otoritesini anneye iade etmemiz lazım. Bunu yapmadığımız zaman zaten disiplin kurma şansımız da kalmıyor. Disiplin çocuğa baskı yapmak değildir. Çocuğa doğrunun yanlışın ne olduğunu öğretene kadar doğrularımızı deklare etmektir. Her toplumun, her ailenin kendi doğruları vardır. Ama bir de beynelminel doğrular vardır. Bunları yapmadığımız zaman maalesef ki otorite kurma şansımız da kalmıyor. Çocuk merkezcil aileler var. Sanıyorum eski geleneksel sistem çöktü. Ona karşıydık. Evet, dayakla eğitilmeye, baskı, şiddet görmeye ama yeni sistemi de henüz oluşturamadık. Lütfen, sadece elimizdeki tek şey kelime, lütfen yer misin hayatım? Lütfen yapar mısın hayatım? Yapmıyorum dediği zaman hı? Ne yapacağız?
Ne gibi yaptırımlar uygulayabiliriz?
Sorunun çocuğun kendisinin idrak etmesini sağlamak zorundayız. Eğer 3 yaşına kadar ebeveyn diyelim ki çocuğun yemek yeme davranışını, yemek seçme davranışını yanlış öğretmişse bu yanlışlığı 3 gün kulaklarını pamuk tıkayacak ve ısrarcı bir şekilde çocuğundan önce özür dileyecek.
Özür dilerim, ben sana yanlış davranmışım. Yemek seçmeni ben sağlamışım. O yüzden şimdi senden özür diliyorum. Artık seni çok seviyorum. Ama senin iyiliğin için, sağlıklı beslenme için artık biz ne yiyorsak sen de onu yiyeceksin deyip çocuğun diğer kaçabileceği yolları tıkayıp bu yemeği yiyene kadar ikinci yemeğe geçmeyip gerekirse aç yatırıp çocuğun acıkmasını sağlayıp çocuğun gelip ben acıktım demesini bekleyiniz gerekiyor. Bekleyince çocuk geldiği zaman artık çocuğa istediğimizi yaptırabilecek, en azından pazarlık edebilecek, masaya oturtabilecek bir konuma geliriz. Bunu yapamadığımız zaman hiçbir şey davranışı, yeni bir davranışı çocuğa aktarma şansımız maalesef kalmıyor. Biraz hataları reçetesi biraz ağırlaşıyor. Yıllar geçtikçe, yaş büyüdükçe maalesef ki faturalar ağırlaşıyor. Geçen gelen bir vaka hatırlıyorum. 18-19 yaşında bir çocuk her istediğinin yapılmasına alışık. Babası ona bir yıl önce araba almış. Arabası bir yaşına gelmiş ama arkadaşlarının arabası sıfır olduğu için babasına arabamızı değiştirmemiz lazım. Arkadaşlarımınki sıfır, benimki de sıfır olsun gibi bir öneride bulunuyor. Baba da diyor ki daha araban çok yeni, bir yaşında, öyle bir şeyi unut diyor. Ertesi gün çocuk arabasını değiştirmek için arabaya takla attırıyor. Eğer biz buna müsaade edersek artık çocuğumuzun kendi hayatını riske etmesini bile göze almış oluyoruz. Belki çok uç bir örnek oldu ama biraz idrak edilmesi için çocuğun her istediğinin yapılmasının doğru olmadığını gösterebilmek için bu uç örneği vermek durumunda kaldım.
Yani tabiri caizse taklaya gelmemek ya da takla attırmamak için biraz da ergenlerle ilgili taktik ve yöntemlerden bahsederseniz çok iyi olacak.
Vallahi hocam şimdi ergenliğe gelene kadar eğer biz bu çocukluk dönemini pozitif bir şekilde geçebilirsek zaten ergenlikte tek yapmamız gereken şey çocuğun zaten çocuk olarak belki 5-6 yaşında, 3 yaşındayken bile bir birey olarak kabul etmek zorundayız. O bir birey, o bizim bir uzantımız değil. Ama birçok anne baba kendi uzantısı gibi görüyor çocuğu. Ergenlikte sadece evet seni kabul ediyorum ama küçük bir kadınsın. Evet ergen oldun ya da ergen bir erkek oldun. Artık bir erkeksin ama daha yolun başında acemi bir erkeksin. Öğrenmen gerekenler var. Kız çocuğu için de aynı. Evet artık bir kadınsın ama olgunlaşmayı beklemek zorundasın. Bunu kabul ettiğimiz zaman, bir birey olarak ona söz hakkı verdiğimiz zaman ve onlara gerçekten ciddiye alıp dinlediğimiz zaman sanıyorum çok bir sorun çıkacağını sanmıyorum.
My Life TV.